Bakın, buradaki resmi görüyorsunuz. Sinyaller yerden bir takım radyo dalgaları şeklinde göğe gönderilir ve bunlar alıcı ve vericiler vardır. Ve TV sinyalleri arkadaşlar güneydeki radyo vericiler tarafından bu sinyaller verilir. Daha sonra bunlar iyonosferde kırılarak çanak antenler sayesinde biz bu sinyalleri alırız. Şimdi önce iyonosfer tabakasının ne olduğunu yani bilmeniz lazım. İyonosfer tabakası mezosferden itibaren 80-640 kilometre yükseklik arası bir katmandır. Bu katmanda güneş ışınları yoğun olarak hissedilir. Sıcaklığın güneşin etkisine göre 200 ila 1600 santigrat derecedir. Bu katmanda gazlar iyon halinde bulunur ve iyonlar arasında elektron alışverişi oldukça fazladır. Bu nedenle haberleşme sinyalleri ve radyo dalgaları çok iyi iletilir. Radyo dalgaları yeryüzü dalgaları ve gökyüzü dalgaları, yani ground wave ve sky wave olmak iki şekilde yayılır. Radyo dalgaları gökyüzü üzerinden bir noktadan bir noktaya taşınması skywave olarak ifade edilir. Yani TV çanak antenlerde skywave, yani gökyüzü dalgaları üzerinde sinyal alırlar. Daha düşük frekanslı elektromanyetik dalga daha az iyonizasyon gücüne sahip bir alt katman tarafından yansıtılırken, yüksek frekanslı elektromanyetik dalga yüksek iyonizasyon kuvvetine sahip daha yüksek bir tabaka tarafından yansıtılmaktadır. Belirli bir frekans değerine kadar dalga geriye yansıtılabilir ve bu frekansın ötesindeki dalga uzayda kaçmak yerine yansıtılmayacaktır. Gökyüzü dalga yayılımı için frekans aralığı 3 MHz ile 32 MHz arasındadır. Ki buna orta dalga veya MV olarak kabul ediliyor. Gökyüzü dalga yayılımından sorumlu olan fenomen iyonosfer sebebiyle yansımadır ve yansıma türü toplam iç yansımadır. Bakın 1892'de İngiltere'de Edward iyonosfer hakkında yaptığı araştırmalarından dolayı Nobel Fizik Ödülü'ne layık görülmüştür. Yüksek frekanslı radyo dalgalarının atmosfere geçip uzaya çıktığını iddia etmiştir. Bakın, yüksek frekanslı radyo dalgalarının atmosferi geçip uzaya çıktığını iddia ediyor ve bundan ötürü de ödül alıyor. Ona göre radyo dalgaları yeryüzüne geri çevrilir, lakin TV dalgaları uzaya gider. Bu teoriye göre uzaya giden TV dalgalarına ancak bazı cihazlarla yeryüzüne çevrilmesi gerekir. Bu cihazlar da işte uydulardır. Bakın bu teori aslında 20. yüzyılın en büyük yalanıdır. Yani dalgaların iyonosferi geçtiğine dair bir yalan ortaya atılıyor. Bu dalgalar iyonosfere geçiyormuş.
Bunun üzerinde bulunan uydular bu dalgaları topluyor ve yeryüzüne geri gönderiyor. Bakın teoriye bakın yani. Aslında arkadaşlar kesinlikle bu büyük bir yalandır. Bu Nobel ödüllü alan bu bilim adamının dünyaya sunduğu en büyük bir yalandır. Çünkü hiçbir dalga arkadaşlar iyonosfere geçemez. Hiçbir, sadece dalga değil, rokette geçemez, uyduda geçemez. Hiçbir şey arkadaşlar iyonosferi geçemez, geçme imkanı yoktur yani. O halde iyonosfere geçemeyen bu dalgalar ne olacak arkadaşlar? Geri yansıyacaklar. Çünkü iyonosfer bir nevi ayna hükmündedir. Gece ve gündüz bir farklılığı söz konusu. Çünkü gündüzdeki güneş ışınlarıyla olan iyonosferle güneş ışığı olmayan gecedeki iyonosfer arasında tabii ki bir farklılık vardır. Gece vakti daha rahat iletilir sinyaller. Sistem arkadaşlar iki yönlüdür. Vericiler ve de alıcılar vardır. Ve bu sinyaller iyonosferde belli bir yerde kırılır. Zaten buna da frekans deniliyor. TV yayınları 10 ila 12 GHz yüksek frekans microwave sinyalleridir. Bu yüksek frekans sinyaller iyonosferin F katmanında elektron yoğunluğunun fazla olduğu bölgelerde, yani Afrika ve özellikle Avustralya, iyonosferin belli yüksekliklerinde kırılarak yeryüzüne ulaşır. Sinyal bir noktadan iyonosfere girip iyonosferdeki elektron yoğunluğuna göre bir noktadan kırılmaktadır. İşte arkadaşlar çanak antenlerin baktığı nokta <laughs> uzaydaki uydu değil, <laughs> o gökte olduğu sanılan cihazlar değil. İşte bu Skywave sinyallerin kırılarak yeryüzüne düştüğü bölgedir. Sinyaller güneydeki vericilerden gelir. Yani <laughs> hani diyorlar ya uydular 35 bin kilometrede, 37 bin kilometrede bu sinyalleri aldığını iddia ediyorlar. Arkadaşlar rakamlara iyi bakın. 35 bin kilometre, yani yeryüzünden bir sinyal 35 bin kilometre çıkacak da yeryüzünün üzerine oradan bir cihaz bunu sinyali geri gönderecek. Ya biraz akıl, biraz mantık, biraz bilimsel düşünün arkadaşlar. 35 bin kilometreye kadar o sinyalin çıkma ihtimali var mı ya? Bir kere diyoruz ki biz zaten bu sinyal iyonosfere geçemez. İyonosfer tabakası da en fazla 1000 kilometre. Bakın bu resimde görüldüğü gibi güneyden verilen sinyaller iyonosferde kırılarak yeryüzüne inmektedir. Evet, uydu sistemi vardır. TV sistemi vardır. TV sinyal sistemi vardır. Siz çanak antenle zaten bu sinyalleri çekiyorsunuz. İyonosferden yansıyanları çekiyorsunuz.